Zembilli'nin kör müezzini kalacak adım. Hem kim bakacak bana? Kimsem de yok. Duvarlara tutuna tutuna mı gideceğim camiye? Çocuklar elimden tutup mu götürecek? Bir daha minareden kasabayı göremeyecek miyim?
Müezzin Bey sakin ol. Bak geçiciymiş zaten. Çay getireyim, içer misin?
Olur vallahi, içerim bir tane.
Getiriyorum.
Sen kal yanında, ben getiririm.
Biliyor musun Nuran? Kör olursam en çok Şükran'ı bir daha dünya gözüyle göremem diye üzülürüm. Ne güzel müezzin bey diyor ya. Hep ezan okuyasım geliyor onu görünce. Belki kör olursam beni istemez. Tek başıma yemek bile yiyemem. Yük olurum. Hiçbir şeyi de konuşamadık zaten. Anlatamadım ona. Onu görünce en sevdiğim türküleri mırıldandığımı. Sakın ona bir şey söyleme, olur mu? Belki beni böyle istemez. Hakkımda ne düşündüğünü de bilmiyorum zaten. Bir çay bile içemedik. Hep davet etmek istedim ama nasıl soracağımı da bilemedim. Bir de üstüne kör oldum.
Şu direksiyonu çevirsene. Çevirmiyorsun direksiyonu. Ondan olma. Çevir şu direksiyonu.
Ya sen kalktırsana onu oradan. Niye kalktırmıyorsun? Niye gittin oraya oğlum? Burası girdi lan. Niye oraya gittin?
Ya ben ne yapıyorum? Kalktırıyorum. Al. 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 Ya. Al.
Nuran, bir şey de söylemedin. Böyle anlattım ama Şükran'a anlatma, olur mu?
Vahit, şeker istiyor muydun?
Olur Şükran Hanım, bir tane alırım aslında. Şükran? Nuran? Kimle konuşuyordum ben? Nuran, sen değil misin?
Evet benim.
Şükran Hanım nerede?
Ben buradayım.
Allah! Ne olacak şimdi? Kör olunca da anlamıyorum ki kimle konuşuyorum. Şükran Hanım, siz de niye demiyorsunuz ben buradayım diye yani?
Müezzin Bey. Dökeceksin şimdi çayı. Beraber çay içelim demiyor muydun zaten? İçiyoruz işte. Her şeyi de söyledin ayrıca.
Söyledim değil mi? Hep bu körlük yüzünden. Sizi de görseydim.
Boş ver. İyi oldu.
Yok. Yok vallahi ben bittim yok. Bittim ya.
Direksiyon öyle yapmasan olacak belki de.
Ya ben sana diyorum arkasına geçiyorum ya.
Lan. Allah Allah ya.
Kadir iyi misin?
Gayet iyi misin?
Şükür iyiyim.
Geçer geçer. Hava da ne soğudu ya, ben dondum burada be. Bu araba çamura saplandı. Bizim bunu çıkartmamız lazım yoksa gidemeyiz.
Biz de yardım edelim madem.
Olur mu öyle ya?
Olur olur. Şükran, edelim.
Edelim.
İyi.
Ben çay alayım, sen dökersin şimdi müezzin Bey.
Ben de yardım edeyim size bari.
E nasıl yapacağız bunu?
Gel Şükran sen gel. Şu direksiyonu geç içeri.
Tamam şunu açayım dur.
Kız Nuran.
Direksiyonu kırmazsan çıkacağız bu sefer buradan.